E, yöreye bir renk katmak istiyorum. Binenleri bindiriyorum. Çoğu kişi ilk defa deveyi görüyor, ilk defa dokunuyor, ilk defa biniyor. Devemiz son derece uysaldır. Ayrıca ben burada yörük şenliklerine, düğünlere falan da renk veriyorum. Evet.
Evet, gelin e, şeyi mi oluyor arabası? Eskiden he- gelinler deveye ata binermişler ya.
Biz kına gecesi ve sünnet çocuğu gezdiriyorum şu anda. Gelin daha hiç sevdim olmadı ama e, binerlerse bindiririz. Devemiz uysal gayet.
Uysal.
Evet.
Bir deneyelim mi merak ediyorum ama arkasını bir burayı anlatır mısınız?
Tabii burası e, Memeş Kayalıkları diye geçer. Şu karşıda gördüğümüz yer Kaya Kilise'dir. Şapeldir orası.
Şapel.
Şapel. Burası e, sığınaktır.
Evet.
Arog filmi burada çekildi. Bura en önemli yerlerden bir tanesidir filmin çekildiği yerlerden.
Evet.
Şu görmüş olduğunuz mağara.
Evet.
Buradaki önemli kişilerin kabirleri var onun içinde. Üç tane kubbe biçiminde, iki de yerde beş kabir var onun içinde.
Evet.
O mağarada. Buraya Aslanlı Kaya yakındır. üç bin yıllıktır. Frigya döneminden kalmadır. Hemen yedi yüz metre aşağıdadır.
Çok turist alıyor herhalde. Herkes güzergah burası.
Yabancı az geliyor. Daha yeni buranın reklamı oluyor ama yerli turist bayağı geliyor.
Ama Cem e, Yılmaz'a e, şükretmeniz lazım değil mi?
Tabii tabii. Film e, tarihi eserden daha öne çıkıyor burada. E, onun reklamı daha öne çıkıyor.
Evet, yani biz de onun için geldik bu platoda. Yani alan çok büyük gözüküyor filmde ama çok fazla büyük alan değil.
Ya üç yerde çekildi. Bir, bir burada değil. E, Hasarkale'de çekildi mesela. Orada da çok katlı mağaralar var. Birbirine geçişler hep tünellerledir.
Hmm.
Emre Gölü'nde çekildi mesela. Ama en önemli yer burası. Çadırlar falan buraya kuruldu. Ee, burası en önemli yerlerden bir tanesidir.
Evet, yani tarihi dokuya uygun. Yani şimdi çok kaya mezarlar var burada. Eski Frikler, eski yerleşim hep kayaları oymuşlar.
Tabii tabii.
Orada yaşam alanları oluşturmuşlar.
Evet. Benim köyüm mesela Üçlergez köyü. Orada da kral mezarları, şarap deposu, zindan, peri bacaları ve çok katlı mağaralar, kraliçenin tahtı, kral Midas'ın sureti, gizli kilise, e, Balıklı Pınarı var. Yer, yerden kendiliğinden saniyede otuz sekiz litre su çıkıyor. Kendiliğinden çıkıyor böyle su. Önünü göl yaptık.
Evet.
Gölü kendisi dolduruyor suyu. Öyle bir yerimiz var. Mesire alanları var kıyısında. Yani bayağı güzel yerlerimiz var.
Nasıl turizmin e, gelişmesi için bu değerlerin korunması açısından insanlar duyarlı mı?
Ya insanlar duyarlı ama devletimiz fazla pek ilgi göstermiyor. Çünkü neden de e, mesela balon turizmi var burada. Bir tane kalkıyor, iki tane kalkıyor. E, elli tane elli tane falan kalksa millet burada çadır kurarlar. Buranın rengi, rengi daha değişir.
Evet, yani bu- kaç ki burada şu anda e, kaç aile ekmek yiyor? Mesela siz deveci var, at var, e, çaycı.
E, çaycı var, e, kayıkçı var, e, gözleme yapanlar var, e, ekmek arası yapanlar var. Ne kadar ailenin e, ekmek yediğini bilemem ama e, konaklaması olanlar var. Yani çok kişi ekmek yiyor burada. Tabii tabii.
Turizmden değil mi? Tabii ki tarihe sahip çıkma açısından da ne söylemek istersiniz? Ya.
Ya e, buraya e, devletimiz yollarımızı açsın. Mesela çoğu yerlere yol olmadığından millet gidemiyor yani dağlarda. Gizli kiliseler var, e, şapeller var, e, Millet gidemiyor görülmesi gereken yere. Yollar olsa her yere gidilecek mesela.
Evet, eski uygarlıklar, eski yaşamlar.
Evet. Kral yolları var. Ee, adam model arabasıyla gelmiş, kayıya değer diye korkuyor, gitmiyor. Bir şekilde yani engelliyor yani. Yollarımız düzgün olsa her yere gidilecek.
Devemizde çok ismi neydi?
İsmi Leyla devemizin.
Leyla.
Yani Frike'nin dek devesidir Leyla. Son derece uysaldır.
Kaç yaşındadır?
Buyur.
Kaç yaşındadır?
yirmi yaşındadır devemiz. E, son derece uysaldır.
Bu deve bakıcılığını ne zamandan beri yapıyorsunuz?
Ben deveci e, sonradan oldum. Ben e, baktım buraya çok gelen giden var. Ben buraya bir renk katmak istedim ben e, deveyle.
As asıl mesleğiniz nedir?
Ben e, emekli oldum. Mermer'de özel sektörde çalıştım. E, emekli olduktan sonra yanlış bu işi yapıyorum.
Oo, harika. Nasıl, talep var mı?
Var tabii, ilgi görüyor. Çoğu kişi deve ilk defa görüyor burada.
Şu anda binmeyecektim, binesim geliyor. <laughs> Düşerim diye korkuyorum aslında.
Sıfır tehlike. Devede hoplama, zıplama, düşürme, ısırma yoktur.
Evet.
Çok uysaldır.
O zaman buraya gelsinler insanlar, Leyla sizi taşısınlar.
İnşallah bekleriz.
Evet.
Bekleriz.
Ha, Leyla'nın.
Frig Vadisi görme değer bir yerdir. Mesela bizim tepelerimiz beyaz beyazdır. Toprağı çamur olmaz. Adamı eline tutmaz. Suyu çok temizdir. E, doğaldır.
Evet, şey termal turizm had safhada burada, herkes ona geliyor.
E, evet. E, Gazigöl'ün kaplıcaları bir numaradır burada. E, çok şifalıdır.
Evet, tanıtıma da gönüllü turizm elçisiniz yani siz.
Evet. Dünyanın en iyi maden suyu Gazigöl'den çıkıyor. Kızılay maden suyu.
Evet, oraya da gideceğiz o zaman.
Evet.